Merhaba sevgili çocuklar. Sizlere göndermiş olduğumuz tiyatro oyununu izlemeden önce birkaç soru üzerine kafa yormanızı istedik. Hazırsanız başlıyorum. Müzikte iz bırakan isim Mozart. Resim sanatına iz bırakmış olan isim Leonardo da Vinci. Elektrik denince akla gelen ilk isim Nikola Tesla. Teknoloji dünyasında çığır açan isim Steve Jobs. Ve Türkiye Cumhuriyeti denince akla gelen isim Mustafa Kemal Atatürk. Sizce bu insanların ortak özelliği nedir? Peki onları diğer insanlardan farklı kılan özellikleri nelerdir? Ve sizce dünyada bir iz bırakmak ne demektir? Sizler peki ülkemizde ve dünyada iz bırakan kimleri tanıyorsunuz? Siz bu dünyada nasıl bir iz bırakmak isterdiniz? Tüm bu soruların cevabını kendi içinizde aradıktan sonra artık oyunumuzu izleyebilirsiniz. Oyunu sessiz bir ortamda ara vermeden ve dikkatle izlemenizi öneriyorum. Bu öğrenmenin, keşfetmenin masalı diyerek başlıyor masalımız. Haydi şimdi Küçük Kara Balık'ın keşif serüvenine ortak olma zamanı. Var mısınız onu tanımaya?